Taner Hoca ile Fen derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere eşeyli üreme hakkında biraz detay içeren bilgiler vermeyi düşünüyorum. Eşeyli üreme nedir? Eşey hücreleri ya da üreme hücreleri nelerdir? Bu hücreler nerede üretilir? Döllenme olayı nedir? Döllenme olayı sonunda oluşan yapıya ne ad verilir? Şayet kromozom sayısı yarıya inmeseydi ne gibi sonuçlar bizleri bekliyordu? Konu başlıklarıyla eşeyli üreme konusunu tamamlamış olacağım arkadaşlar. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden derse başlayalım. Eşeyli üreme nedir diye bir soruyla derse başlayabiliriz arkadaşlar. Eşey yani üreme hücrelerinin birleşmesiyle gerçekleşen üreme şekline biz eşeyli üreme adını veriyoruz. Yani üreme hücresinden kastımız insan için ele alacak olursak sperm ve yumurtanın birleşmesi gerçekleşirse eşeyli üreme gerçekleşmiş olur diye düşünebiliriz arkadaşlar. Ben öğrencilerime her zaman eşeyli üremeyi eşli üreme olarak düşünmelerini istiyorum. Hocam eşli üreme nedir diye düşünürseniz şayet ya da öyle bir soru yöneltmek isterseniz onun cevabını da hemen vereyim. Eşli üremeden kastım dişisi ve erkeği olan canlı türlerinin vücutlarında üretilen üreme hücrelerinin birleşebilmesi aklınıza gelsin. Zaten eşey kelimesi özünde cinsiyet anlamına gelmektedir. Cinsiyet de dişi ve erkek olarak ikiye ayrılacaktır arkadaşlar. Özünde çok da sizin kafanızı karıştıracak bir konu başlığı değil. Eşey hücreleri ya da üreme hücreleri hakkında sizlere bilgi verelim. Eşeyli üreme konusu müfredatımızda sadece insanlar ele alınarak işlenmiş bir konu başlığı arkadaşlar. O yüzden ben de bu konuyu anlatırken sadece insanları yani bizleri düşünerek bizlerde gerçekleşen olayları sizlerle paylaşacağım. İnsanlar için eşey hücreleri yani üreme hücreleri sperm ve yumurta olmak üzere iki çeşittir. Daha önce yayınladığım videoları izleyen öğrenciler gamet kelimesini hatırlayacaktır. Gamet kelimesi neydi? Sperm ve yumurtaydı insan için. Demek ki eşey hücresi de sperm ve yumurtayı Anlatan bir kavram. Eşey hücresi eşittir üreme hücresi, o da eşittir gamet şeklinde düşünebilirsiniz. Konu insan üzerinden anlatıldığı için biz de bir sayfaya şema yerleştirdik. İnsanda eşey hücrelerini ikiye ayırdık. İnsanda çünkü iki tane cinsiyet var. Birisi dişi, birisi erkek. Şayet insanımız dişi ise, yani bir bayansa, bu bayanın vücudunda üretilen üreme hücresine biz yumurta adını veriyoruz arkadaşlar. Eğer insanımız bir erkekse bu erkeğin vücudunda üretilen üreme hücresine de sperm adını veriyoruz. Yani sizlere aslında çok da yeni, değişik bir kavram ya da bilgi vermiyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Eşey hücreleri nerede üretilir? Yani vücudumuzda üreme hücreleri nerede üretilmektedir diye bir soru var. İnsanlarda üreme hücreleri üreme ana hücrelerinde üretiliyor. Yani mayoz bölünme konusunda da biraz vurgu yaptığımız bir ifadeyle karşı karşıyayız. İnsanda üreme ana hücreleri de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Dişi bir insanda üreme ana hücreleri yumurtalıklar adını verdiğimiz organlardır arkadaşlar. Erkek bir insanda üreme ana hücreleri ise testisler adını verdiğimiz organdan ibarettir. Yani yumurta yumurtalıklarda, sperm testislerde üretilmektedir arkadaşlar. Bu kadar basit. Devam ediyorum arkadaşlar. Döllenme olayı nedir diye bir soru bizlere sorulmuş. Yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesi olayına döllenme adını veriyoruz. Döllenme sonucu zigot, yani döllenmiş yumurta oluşur. Zigot mitoz bölünmeler geçirerek büyür ve böylece yeni bir canlı oluşur arkadaşlar. Sizlere mitoz bölünme konusunu anlatırken de bu ifadeden bahsetmiştim. Özünde bir hücre olarak, yani zigot olarak başlıyoruz hayata ve mitoz bölünmeler geçirerek önce 9 aylık süre sonunda dünyaya geliyoruz. Çok sayıda hücremiz oluyor. Ve bebek olarak dünyaya geldikten yetişkin bir insan olana kadar geçen sürede de yine mitozla bölünmeler geçirerek büyüyor, gelişiyorduk. İşte bu olay burada tekrar ele alındı, tekrar irdelendi arkadaşlar. Sayfada 4 farklı renklerle oluşturduğum bir matematiksel eşitlik görüyorsunuz. Yumurta artı sperm eşittir zigot diye düşünebilirsiniz. Hocam ben öyle düşünmek istemiyorum diyen öğrenciler için tamam kardeşim diyorum, sperm artı yumurta eşittir zigot diye düşün o zaman. Hayır ben böyle de düşünmem diyen öğrenci illaki çıkar. O zaman diyorum ki zigot eşittir yumurta artı sperm. Israrla ben böyle de düşünmek istemiyorum diyen öğrenci varsa zigot eşittir sperm artı yumurta diyorum. Dört farklı eşitlik aslında birbirinin aynısı arkadaşlar. Yani burada yaptığımız çok farklı bir şey yok. Sadece öğrencilere sorularda zigot ifadesi farklı şekillerde sorulabilir. Öğrenciye tuzak hazırlamak amacıyla böyle kelime oyunları, ifadenin yerlerini değiştirme gibi işlemler yapıyorlar. Soruyu hazırlayan arkadaşlar soruya birazcık farklılık katabilmek adına bunları düşünüyor. Ben de diyorum ki bu dört ihtimalden birisini bilmen yeterli ama diğer üçünü de hangisini öğrenmek istiyorsan diğer kalan üç tanesini de şöyle bir göz at ki sorularda karşına geldiğinde şaşırma. Yani tuzağa yakalanma benim sevgili öğrencim. Derdimiz tasamız bundan ibaret. Devam ediyorum. Döllenme olayını, yani sperm ve yumurtanın birleşmesi olayını bir görselle sizlerle paylaşmak istiyoruz. Mavi renkle çizdiğimiz üreme hücresi spermdir arkadaşlar. Ve erkeklerde üretilen bir hücredir. Kahverengi ve sarı renkleri seçerek oluşturduğum hücrem ise yumurta hücresidir. Bu da bayanlarda üretilen üreme hücresidir arkadaşlar. Şayet sperm ve yumurta birleşebilirse, yani sperm yumurtaya kadar ulaşıp yumurtanın içine girebilirse, o zaman döllenme olayı gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Görselde birden fazla sperm çizdim ama sadece bir yumurta çizdim. Bu da anatomik olarak, yani insan vücudu olarak doğru bir çizim. Bayanlarda bir tane üretiliyor genellikle, istisnai durumlar elbet yaşanabilir ama biz genel geçer bilgilere bakmamız gerekiyor. Bir bayan bir üreme hücresi, yani bir yumurta üretebilirken erkekler bayanlardan farklıdır arkadaşlar. Dolayısıyla çok sayıda sperm hücresi üretebilir. Ve bu spermlerden hangisi ilk olarak yumurtaya ulaşabilirse canlı oluşur.
Yani bizi oluşturan zigot yarışta birinci gelen sperm sonucu oluşuyor. Yaklaşık sayı değişkenlik gösterebilir. Yetişkin ve sağlıklı bir erkekte 2 milyon civarı sperm vardır. Sizler veya ben kendimi de katayım, kendim üzerinden anlatayım. Ben 2 milyon sperm içinden birinci olan sperm sonucu dünyaya gelmiş bir insanım arkadaşlar. Bu sizler için geçerli olduğu gibi tüm insanlar için geçerli bir bilgidir arkadaşlar. Yani özünde sperm yumurtaya ulaşabilir ve yumurtanın içine girebilirse spermin sahip olduğu kalıtsal bilgilerle yumurtanın sahip olduğu kalıtsal bilgiler kaynaşır ve zigot oluşur. Yani insanın canlı olarak yaşamaya başladığı, yaşam bulacağı ilk haline ulaşacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Döllenme olayını bir önceki görselden farklı olarak kaynaklar bu şekilde değerlendirir. Burada yine önceki videolarda aşina olduğunuz bir görsel bizi bekliyor. Pembe bir bayan ve mor renkli bir erkek sembol edilmiş. Anne 2N eşittir 46 kromozoma sahip. Baba 2N eşittir 46 kromozoma sahip. Anne mayoz bölünmeler sonucunda yumurta hücresi üretti ve bu üretilen yumurta hücresi 23 kromozoma sahip. N eşittir 23 diye altına yazdık. Babanın vücudunda mayoz bölünmeler sonucunda üretilen ya da oluşturulan spermler de N eşittir 23 kromozoma sahiptir. Şayet görseldeki bu yumurta ve sperm hücreleri birleşebilirse zigot oluşur. Zigot mitoz bölünmelerle çoğalmaya, yani hücre sayısını arttırmaya başlar ve anne karnında yaklaşık 9 aylık süreç sonunda bebek meydana gelir. Yumurta ve spermin birleşmesi olayı sonucunda zigot oluşuyordu. Yani döllenmiş yumurta oluşuyordu. Bu zigot da 23 anneden 23 babadan olmak üzere toplam 46 kromozom şeklinde oluşacaktı. O yüzden bebeğin altına parantez içinde 2n eşittir 46 yazdık arkadaşlar. Döllenme olayı şematik olarak bu şekilde özetlenebilir. Devam ediyorum arkadaşlar.
Vücudumuzda, yani insanları ele alarak konuşuyoruz. Dişi, bayan bir insan ile erkek bir insanın vücudunda üretilen bu hücreler nasıl gerçekleşiyor? Mayoz ve mitoz hücre bölünmelerini farklılıkları anlatılırken bu görsel sizlere verilmişti. En altta 4 tane olan kısımlar ise yuvarlak yeşil olarak bir üreme hücresi şeklinde anlatılmıştı. Şimdi insanımız bir bayansa yumurta ana hücresi, yani yumurtalıklarda bulunan hücreler mayoz bölünme geçirdikten sonra 4 tane N kromozomlu yumurta hücresi üretir. Ancak bayanlara has özel bir durum burada bizi bekliyor arkadaşlar. Üretilen bu 4 hücrenin maalesef 3 tanesi yumurta hücresine dönüşemez. Yani yumurta hücresi olamaz. 4 hücreden 3'ü aslında bir anlam ifade etmez. Geriye bir tek hücre kalıyor ve biz buna yumurta hücresi adını veriyoruz arkadaşlar. Bayanlar için böyle bir sıkıntılı durum söz konusu. Üretilen her yumurta hücresi zigot oluşturmak için kullanılamıyor maalesef. Gelelim insanımızın erkek olması durumuna. Yani sayfada sağ tarafta sperm hücresinin nasıl oluşacağını anlatalım. Sperm ana hücresi, yani testislerde bulunan hücreler mayoz bölünme geçirdiği zaman bu bölünme sonucunda 4 tane üreme hücresi, yani sperm hücresi meydana getirir. Kromozom sayısı da insanın sahip olduğu kromozom sayısının yarısı kadar olacaktır. İnsanlar, özür dilerim, erkekler için bayanlardaki durum söz konusu değildir. Üretilmiş olan 4 tane sperm hücresinin 4'ü de yumurtayla birleşebilir arkadaşlar. Yani sağlıklıdır. Zigot oluşturabilecek yeterliliğe, kapasiteye sahiptir diye düşünüyoruz. Bayanlarda oluşan 4 üreme hücresinin 3'ü kullanılamıyor. Erkeklerde ise üretilen bu 4 hücrenin 4'ü de kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu da istisnai bir bilgi olarak sizlerle paylaşıldı. Gelelim videomuzun son kısmına.
Bu mitoz ve mayoz arasındaki farklılıkları anlattığımız videoda tuzak sorulardan birisiydi. Yani neden mayoz hücre bölünmesinde kromozom sayısı yarıya iner? Şimdi arkadaşlar bu olayın yarıya inmediğini, kromozom sayısının sabit kaldığını düşünmenizi istiyorum. Bu durumda arkadaşlar bir önceki videomuzdaki gibi çok detaylı anlatmayacağım. Şu görselle ilişkilendirerek gitmeniz yeterlidir benim için. Anne ve baba 46 kromozomlu, bunlardan 23'er kromozomlu üreme hücreleri bir araya gelebilir, birleşebilirse döllenme gerçekleşir, zigot oluşur. Bu zigot mitozlar sonunda 9 ay 10 gün gibi bir süre sonunda dünyaya gelen bir bebek olur. Bu bebeğin erkek bir bebek olduğunu hayal ettik. Eğer kromozom sayıları 23'er olmasaydı, anneden 46 kromozomlu yumurta, babadan da 46 kromozomlu sperm gelseydi oluşan bebek 92 kromozomlu olacaktı. Bu bebek büyüdü, gelişti, yetişkin bir erkek oldu ve bir bayanla evlendi. Oğlumuzun 92 kromozomu var. Üreme hücresi yani spermleri de 92 kromozomlu olur. Evlendiği bayanın da 92 kromozomu olduğunu hayal ediyoruz. O bayanın da üreme hücresi olan yumurtasında 92 kromozom olduğunu varsayalım. Bu durumda sperm artı yumurta eşittir zigot felsefesiyle 92 artı 92 eşittir 184 kromozomlu bir kız çocukları dünyaya gelebilir. Yani kromozom sayısı inmeseydi her nesilde çocuk sahibi olunduğunda kromozom sayısı 2 kat artış gösterirdi. Bu da tabii ki aynı tür içindeki canlıların kromozom sayılarının farklı olması anlamına gelirdi. Bu da ciddi sıkıntılar yaratırdı arkadaşlar. Yani farklı kromozomlara sahip canlılar. Burada konuyu net anlayın diye oğul ve gelin ifadelerinde 92 kromozom kullandım. Ama ben sülalemde kaçıncı kuşağım bilmiyorum. Eşimin de kendi sülalesinde kaçıncı kuşaktan geldiğini bilmiyorum. Yani benim 92 belki eşimin 184. O zaman ne olacak? İş iyice sarpa saracak değil mi? Çok daha içinden çıkılmaz bir hal alacak. O yüzden mayoz bölünmenin hayati önemini eşeyli üreme konusunun son kısmında kitabımız bir kez daha vurgulamış. Biz de videomuzda bir kez daha vurgulayarak dersimizi tamamlayabiliriz arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin, unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın diyorum.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar sloganlarıyla sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.